Merhaba arkadaşlar, öncelikle iyi çalışmalar dilerim. Sorumuza bakalım. Fx fonksiyonu 2 üzeri x kare eksi x artı 1 olarak verilmiş. Bu fonksiyonun alabileceği minimum değeri soruyor bize. Üstel fonksiyona benzese de ya da öyle görünse de üstel fonksiyondan çözmeyeceğim arkadaşlar. Ben bunu parabolden çözmek istiyorum. Şimdi pozitif bir tam sayımın kuvveti büyüdükçe değeri büyümez mi? O zaman kuvveti küçüldükçe değerinin de küçülmesi lazım. Peki bunun kuvveti ikinci dereceden bir fonksiyon değil mi? Bu ikinci dereceden fonksiyonlarımızın grafikleri kolları yukarı doğru birer parabol belirtir. Peki bunun alabileceği minimum değer neresidir arkadaşlar? Tepe noktasıdır. Tepe noktası nasıl yazılır? R ve K ile belirtilir. Peki bu R nedir? Tepe noktasındaki x'in değeridir. K nedir? Bu fonksiyonun o noktadaki görüntüsüdür. Yani aslında ben K'yı bulacağım ve bu fonksiyonda 2'nin kuvveti olarak K'yı yazacağım. Öyleyse hemen öncelikle R'yi bulalım. R dediğimiz ifade neydi arkadaşlar? Eksi B bölü 2A idi. Peki eksi B bölü 2A'yı bu denklemden nasıl buluruz? Burası B x'in katsayısı, x karenin katsayısı A. Öyleyse 1 bölü 2 olacaktır. Hemen K'yı bulalım. K ne demekti? K ise denklemde x yerine R'yi yaz demekti. Gidiyorum denklemde x yerine R'yi yazıyorum. 1 bölü 2'nin karesi eksi 1 bölü 2 artı 1. Buradan ne elde edeceğiz? 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2 artı 1. Hemen paydalarımızı eşitleyelim. Ne gelecek elime? 2 bölü 4. Birden çıkardım. 1 eksi 1 bölü 4. 1'i buraya aldım. Dolayısıyla k değerimiz 3 bölü 4 olacak. Peki şimdi biz ne yapacağız? Fonksiyonda x'in kuvvetine k'yı yazacaktık. Öyleyse 2 üzeri 3 bölü 4 bu fonksiyon alabileceği minimum değermiş. Bunu hemen köklü olarak ifade edelim. Ne demekti? İçerinin derecesi bölü dışarının derecesi. Dışarının derecesi 4, içerinin derecesi ise 2'nin küpü. Şu şekilde de ifade etmiş olalım.